Arkadaşlar selamünaleyküm. Aracımız B M W Z dört. Bu aracımıza ambiyans aydınlatması yaptık. Bunlar da biliyorsunuz yerler olmadığı için bizim kendi kitlerimizden uygulama yapıyoruz. Gayet de şık oldu. Şu an telefon kontrolü, telefonla çekim yaptığımız için onu gösteremedim. İki kapı ayak aydınlatması orta konsol olarak yaptık. Yine aynı şekilde orta konsole de bizim kendi kitlerimizden geliyor. Gayet şık ve kibar duruyor. Şöyle bezi alalım şuradan. <laughs> Bezle video çekiyoruz. Ee, neyse. Ee, dediğimiz gibi bizim kitlerimizden geliyor bu aracımıza uygulama yapılıyor. Ön göğüs olmadığı için de bu şekilde güzel bir e, görüntümüz e, oluşmuş oldu aracımızda. Aracımız B M W Z dört. Z dört aracı olan arkadaşlarımız, aracımızı şöyle geriden de alıyoruz. Gördüğünüz gibi şu bölgesi gayet şık ve bizim e, kitlerimiz tam şu bölgeden itibaren tam buradaki bitim noktasına kadar eşit bir şekilde tam burası için olmuş sanki dersiniz. Gayet de şık ve e, karizmatik oldu aracımız. Hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullansın. Car Sound Ambiyans'ta kalın. Tekrar yeni araçlarla görüşmek üzere.